Gerçekten umursuyormuş gibi hissettiren bir yapay zeka ile hiç iletişim kurdun mu?
Wasn't a single person, more like a whole classroom. Remember how we talked about that YouTube video idea um, about A Is helping entrepreneurs?
A happy customer is someone whose expectations have been met.
Hep mutlu, umursayan, dinleyen bir yapay zeka modeli mi acaba? Gerçekten çok büyük bir devrimin eşiğinde gibiyiz. Henüz tanışmadıysak ben Doruk. İlk kodsuz otomasyonumu yapalı dört beş sene oldu ve şimdiye dek yüz binlerce dolarlık satışlar kapattık. Bu videoyu sonuna kadar izlersen yapay zeka ses teknolojisi tam anlamıyla nereye gidiyor kafanda daha net bir hal alacağına inanıyorum. Şimdi Sesame'yi kullandığımda aklıma Freud'un kavramları geldi. Bir buzdağı var. Bunun bir kısmı suyun altında ve burada gördüğümüz bilinç, sonrasında bilinçaltı ve bilinç dışı gibi kavramlar var. Bunu aynı zamanda marketing pazarlama eğitimlerinde mantıksal, duygusal ve refleksif beynin tarafları da olduğu söyleniyor. Ve bu arada çok kısa bir alt çizgi, duygusal olan beynimizle genelde karar verdiğimiz, yani hayatımızı şekillendirdiğimiz söylenir. Ve burada bir sorun var. Aslında çoğu yapay zeka modeli örneklerde de gördüğünüz gibi daha çok mantıksal konuşma eğiliminde. Sadece mantıkla ve asla duygusal böyle çıkarımlar yapmıyorlar ve soğuk hissettiriyorlar bize. Ama Sesame ile konuşurken hem mantıklı hem de sanki duyguları olan birisiyle konuşuyormuş hissi veriyor. Ve burada çok önemli bir şey var. Konumuzdan biraz bağımsız olabilir ama çoğu insan aslında anlaşıldığını hissetmediğinden bahsediyor. Böyle bir araştırma vardı. Yani bu bizim için ne demek? Çoğu müşteri aslında anlaşılmadığını hissediyor. Bu çok temel insani bir ihtiyaç aslında. Yani neden bahsediyorsun Doruk dersen eğer, sorunun olduğu yerde fırsatlar da vardır. Bu yüzden aslında zaten büyük sorunlar çözen şirketler büyük şirketler oluyor. Yani demek istediğim o ki çalışma şeklimizi, hayatımızı değiştirecek bir teknoloji geliyor. Çok daha samimi ve anlaşıldığını sanki hissettiren bir teknoloji. Bu biraz korkunç olabilir çünkü tam anlamıyla başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Ama bence görünen o ki yakın zamanda büyük fırsatlar barındırıyor. Aslında yapay zeka modelleri tamamen duygusuzlar ve asla duyguları olmayacakmış gibi görünüyor. Ama Sesame bayağı kompleks bir model. Anladığım kadarıyla beynin iki fonksiyonunu mimikleyen bir yapı var. İlk beyin işlevi gören Llama mimarisi, yani Meta'nın, bu Facebook'ların sahibi, dayanan bir çok modlu omurga dönüştürücü olduğu söyleniyor. Bu hem metin hem de ses girişlerini işliyor, yaptığım araştırmaya göre. Yani aslında sohbet aslında bildiğiniz böyle L L M'ler tarafından önce ses yazıya dökülüyor, sonra yazı üzerinden cevap işleniyor ve bir sese dönüştürülüyor ve biz bunun ses çıktısını alıyoruz. Çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor hepsi. Yani Llama burada L L M olarak, bunu aslında toplulukta daha detaylarıyla da işliyoruz. Özellikle A I agentlar beyinleriyle nasıl kararlar alıyorlar, hangi beyinleri, hangi modelleri kullanmak lazım gibi konulara değinmeye çalışıyoruz. O yüzden daha fazla bilgi isterseniz aşağıdaki linklerden göz atabilirsiniz. Yani L L M ile birlikte düşünerek burada bize cevaplar sunabiliyor, verdiğimiz cevapları anlayabiliyor. Ama burada daha ince bir şey var ve diğerlerinin belki keşfetmediği bir şey. Daha kompleks bir şey yapılıyor burada. Yani duyguları Modelin daha iyi anlamasını sağlıyor. Yani ben teknik detaylardan ziyade daha çok nereye gittiğimizle ilgileniyorum. Önümüze duyguları daha iyi mimikleyen, ince espriler yapan, sosyal böyle ipuçlarını anlayan yapay zeka agentlar geliyor. Ve sürekli mutlular, memnunlarmış gibi mimikleyebiliyorlar. Ya bu girişimciler için çok büyük heyecan yaratan bir şey olabilir aslında. Çünkü şimdiden bile yani halihazırda bu daha soğuk dediğimiz modelleri gerçek hayatta kullanımını gören insanlar bile heyecanlanıp bayağı dans edebilecek hani bir seviyeye gelebiliyorlar gördüklerinde. Bunları işlerine uyguladıklarında. Ki en son kurduğumuz müşterim gerçekten dans etti gibi bir şey oldu. Şimdi bunların önde çıkan kullanım alanları muhtemelen müşteri hizmetleri olacak. Çünkü özellikle sorunlar yaşayan insanlara sorunlarında yardımcı olmak ya da memnuniyetlerini ölçmek gibi konularda aşırı yardımcı olabilirler. Halihazırda olabiliyorlar zaten. Bir tanesi satış süreçlerinde ilk aşamalarda özellikle. Çünkü hala hata payı var yüzde beş gibi her zaman söylüyoruz. O yüzden hata payını bilerek sistemlere entegre edilebilir ve bu süreçlerde yer alabilirler. Özellikle satış süreçlerinin ilk dokunuşlarında güzel şeyler yapabiliyorlar. Çünkü onlar aynı zamanda Excel dosyaları kullanabiliyorlar, diğer sistemlere adapte olabiliyorlar. Sesame daha herkese açık değil, kullanılamıyor ama diğer modellerle yapılabilecek çok fazla şey var. Ya da bu konu muhtemelen tamamen dijital asistanlara devrilebilir ve hep birlikte göreceğiz nereye doğru gittiğimizi. Şimdi bu teknolojiyi denemek için ne yapabilirsiniz? Hemen web sitesine girip sol tarafta demoya basıp sonrasında hemen sayfanın biraz altına indiğinizde Maya ve Miles isminde iki tane opsiyon görüyorsunuz. Maya kadın olan, Miles erkek olan. Onların birisini seçerek onlarla direkt konuşabilirsiniz. Henüz Türkçe konuşmuyorlar. Sadece İngilizce konuşuyorlar. Diğer yandan Hugging Face üzerinden de ona yazdığınız girdileri, yazıları okuyabiliyorlar. Ama bence en güzeli onlarla birebir konuşmak. Ve daha da önemlisi onlarla İngilizce pratik yapmak. Çünkü gerçekten akıllı ve böyle gayet bir insanla konuşuyormuşsun hissi veriyor. Bu arada bu teknolojinin geliştirilmesinde yer alan Türk birisi de var. Onunla da irtibat halindeyiz. Belki de bu kanala konuk olmasını isterim. Çünkü ondan öğrenebileceğimiz birçok şey olduğuna inanıyorum. Bu teknoloji hala başlangıç aşamasında ve ben bunu yakından takip etmemizi ve yakalamamız gerektiğine inanıyorum. Peki sence nasıl bu teknoloji değerlendirilebilir? Dilersen aşağıya yorum atabilirsin. Yorumlarda konuşabiliriz. Bu tarz konuları kaçırmak istemiyorsan beni takip edebilirsin ve irtibatta kalırız. Görüşürüz.